Ben Onur Yücelis. Bugün size arkamda görmüş olduğunuz sahile, hani hep bir ibare kullanıyoruz, adım mesafesi. Gerçekten adım mesafesinde bu sahile erişebileceğiniz bir noktada size 2+1 bir daire tanıtımına geldik. Hatta şöyle ibare edeyim. Komple olursa iki dükkan artı iki tane daire. Şimdi yavaş yavaş yürürken de onların da fiyat bilgisini size vereceğim. O meşhur, o çok bahsedilen Sahte Cennet plajının dibindeyiz. Arkamız gördüğünüz gibi alabildiğinize kumsal. Sol tarafta oteller. Kordon hattımız böyle gördüğünüz gibi burası. Kafelerimiz mevcut. Kurumsal marketler var ve Akbük'ün en güzel plajlarının olduğu bir mevkideyiz. Ben denize yürüyerek gitmek istiyorum. Benim evim deniz görsün. Ben denizden çıkıp kurumadan eve gideyim diyorsanız şayet ne diyorduk Toprak? Aha da burası değil mi? <laughs> Toprak'la beraber bir şey bulduk kendimize. Aha da burası. Şimdi gel ufaktan bir bakalım şöyle insanları da rahatsız etmeden. Ev sadece buraya 10 adım mesafede. Bu plaj hattını rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Arkanıza baktığınız zaman buranın denizi gerçekten çok güzel. Kumluk. Gidin gidin alabildiğinize su dizinizde, Altınkum plajı gibi. Sahil kordon hattı baktığınız zaman tekrardan ibare edin. Burası, bu tarafa doğru gidiyorsunuz. Hem üniversite, kurumsal marketler, bu tarafa doğru gidiyorsunuz. Marketi, pazar yeri hepsi dibimizde. Pazartesi pazarı var, çarşamba pazarı var. Salı zaten Akbük'te bulunmakta. Bu tarafa doğru tekrar gittiğinizde göster Toprak istersen, arabalar da geliyor. Güzel bir sahil yolu hattımız var. Oteller de hemen dibimizde. Şöyle yavaş yavaş adım mesafesi dedik. Evimize doğru devam edelim. Şimdi binamız hemen burası. 272 metrekare arsa üstünde toplamda 3 daire, 2 tane dükkan oluşmakta. Altlı üstlü 2 tane dairemiz mevcut. Bir tanesi 6,5 milyon, bir tanesi 5,5 milyon. Hemen alt kısmında da 2 tane dükkanımız var. Onların da tek adet fiyatı 7,5 milyon. Totalde sol tarafı komple alırsanız şayet 17 milyon 500'den pazarlıklı. Sağ tarafı da isterseniz sağ taraf dubleks daire, mal sahibiyle otururuz. Birebir pazarlığımızı yaparız. Gel, gel bakalım Toprak. Hemen burası. Evimize geçelim. Kat mülkiyetli, iskanlı, krediye uygun, herhangi bir evrak eksiği bulunmamakta. Artı abimiz kiraya da veriyor ve yasal olarak veriyor. Bütün evrakları, kağıtları tamam bir şekilde. Düz ayak bir daire, şu alt kat komple bize ait. Binanın yaşı 22 yıl. Dışarısı park siding ile yapılmış. Dediğim gibi çık bakalım balkona. <laughs> Merhaba abla. Çık bakalım balkona. Sol tarafta şöyle hemen geldik, balkona devam ettik. Deniz hemen karşımızda. Akbük'ün dediğim gibi o enfes plaj hattının dibindeyiz. Dairemin fiyatı da 6 milyon 250 tekrardan ibare edim. 65 metre net kullanım alanı. Balkonları sayarsak çift tane balkonumuz bulunmakta. 75 metrekare tekabül etmekte. İçeri yavaş yavaş geçelim. Gel bakalım bir galoş giyelim Toprak. Daire alanımıza geçiş yapıyoruz. Şu alt kata baktığınız zaman alt kısmımız gördüğünüz gibi bizim alt kısımdaki bahçe kullanım alanımıza ait. Hemen L şeklinde bir balkon alanımız burada dönmekte. Yani buradan bile deniz manzarası, deniz tam karşımızda.
Mükemmel bir yerde, çok iyi bir konumda, çok iyi bir lokasyonda. Her şey burada elinizin ayağınızın altındaki, zaten dediğim gibi deniz dibimizde ve Akbük'ün en güzel plajları burada. Gel bakalım Toprak, içeri geçelim. Şimdi içeri girdik. Dediğim gibi bina 22 yıl yaşında. Kat mülkiyeti var. İskanlı mevcut. Dediğim gibi herhangi bir eksik bulunmamakta. Şöyle de bakın, yani abimiz buraya kira veriyor. Kirasını tabii yasal olarak ödüyor, vergisini vesairesini. Onların da belgesini alabilirsiniz. Tabii satıldıktan sonra tekrardan sizin bir başvuru yapmanız lazım. Şimdi kapıyı kapattık. Gel arkaya başlayalım şimdi. Arkada kullanabileceğimiz bir yatak odası alanımız var. Buradan da balkona açılan bir kapımız mevcut. Şimdi eşyalar göreceli. Sonuçta kiraya verildiği için yani çok iyi bir eşya koymamış. Çift kişilik yatak, bir tane dolabımız burada mevcut. Oda metrajlarımız güzel. Hani ufak tefek dokunuşlarla ev daha güzel. Daha yaşam alanınız daha bir ferah hale teşkil edecektir. Zaten yani herhangi bir sıkıntısı da bulunmamakta. Yani içine baktığınız zaman serpme sıvayla yapılmış. Serin serin ve dediğim gibi batı cepheli. Arkada kullanabileceğimiz bir genel banyo lavabo alanımız mevcut. İşte klozetimiz burada, duş yerimiz burada. Baktığınız zaman da banyo lavabo takımımız da burada. Tadilat olur mu? Olur. Tadilatsız da kullanabilirsiniz. Salon alanımız gayet geniş. Şöyle L şeklinde uzunlamasına bir salon alanımız mevcut. Hemen ikinci yatak odamıza geçelim. İki tane tek kişilik yatağımız burada bulunmakta. Şurada gömme alana dolap ya detayı yapmışlar. Öyle çift kapaklı bir dolap daha güzel olur. Bu sol tarafta da mutfak alanımız var. Şöyle cam tuğla yapmışlar ışık alabilmesi için. Şimdi geldik salon alanımıza. Bahsettiğim gibi 65 metrekare kat mülkiyeti mevcut. Herhangi dediğim gibi evrakta eksik yok. Tanıttığımız daire 6 milyon 250, üst kat 5,5, altta iki tane dükkan var, onlar da 7,5 milyon. Şöyle üst katın artı bir de kendine ait 80 metrekare terası var. Binayı da komple alırsanız otururuz, mal sahibiyle pazarlığımızı yaparız. O zaman diyor bir farklı fiyat sunarız dedi. Ama sol tarafı komple satıyor. <laughs> Sol tarafın komplesi 17 milyon 500'den pazarlıkta. Mutfak kullanım alanımız burası. Mermerit bir tezgah. Ara malzemeler seramik olarak yapılmış. Bir mini buzdolabımız, altında çamaşır makinesi. Ufak tefek saklama alanlarımız mevcut. Ekstra olarak da böyle hani baktık bir nostalji profili buzdolabımız var. Hemen bir oturma grubumuz mevcut. Plastik 4 kişilik bir yemek masası, sağ tarafta bir çekyat. Ev gayet serin, gayet güzel. Biz terliyoruz, hava sıcak. Eylül 1 oldu ama hala güzel. Tekrardan balkon alanına çıktık. Hemen bahsettiğim gibi deniz dibimizde. Denize adım mesafesinde. Adım bile yok yani. Hop diye aşağıdayız değil mi? Buranın bahsettiğim plajları çok güzel. Arsası 272 metre. Kat mülkiyetli, iskanlı. Üst kat, alt kat, iki tane dükkan. Artık hangisini tercih ederseniz denize çok yakın bir ev. Bazen bulmanız çok zor oluyor, soruyorsunuz. Biz de tesadüfen geçerken <laughs> gördük hemen. Sağ olsun abimiz de müsaade etti çekim yapmamıza. Tanıyormuş da kendisi bizi. Akabinde dediğim gibi bölge olarak Sahtecent mevkinde, Uslu sitesi dibimizde, oteller mevki, üniversite, kurumsal marketler yakın. Akbük'te Didim'in tam ortasında, Akbük'e 5 dakika, Didim'e 10 dakika gibi mesafede.
Arka ana caddede 200-300 metrekare, 200-300 metre var yok. Güzel bir ev. Biz konumunu çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun sonuna daha geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.